Sultan İzci, Ciblik dayımın bize emaneti. Köyde en çok neyi özlemişsin?
Köyden çok köyün şenliğini özledim. Herkes özledim.
En çok özlediğin şeyi söyle.
Kardeşimi özledim. <laughs> He, Yusuf Özdemir'i.
Kardeşin? Özlemini giderebildin mi?
İyi ettim.
İyi miydi?
He.
Yoruldun mu?
Yorulsam da aptal mı seçkine?
Pişman değilsin yani.
Yok. Pişman değilim.
Yarın bir daha dönsek gelir misin?
Vallahi param. <laughs> Gelirim, niye gelmem?
İyi peki oldu. <laughs> Teşekkürler.
Ben Meryem Akarsu, İsaköy'düm, Cibliğin kızıyım.
Duygularını söyle.
Duygularım, köye geldim ama çok mutlu oldum. Beraberlik, birlik çok güzel oldu. Bundan sonra her sene gelirlerse her sene varım. Ama bir şu beni çok üzdü, suyun, köyde biraz suyun az olması beni çok üzdü. İnşallah bunun da hep beraber olsa bunun altına kalkılır herhalde.
Peki ben en çok ne duygunuzu merak ediyorum biliyor musunuz? Sizin ev yok, sattınız.
He. Evet.
Ne hissettiniz?
Vallahi hiç de şey yapmadım yani, bilmiyorum.
Sultan kalan bir şeyler hissetmiştir.
Yo, anamın yani İstanbul'da daha rahatı iyi. Daha şey yani köyde öyle bir şey hissetmedik biz hiç.
Ya çocuklarını büyüttüğü ev yok.
Yani ta.
O anlamda bilmiyorum.
Ama şöyle bir şey var Mehmet.
Ahmet, Mehmet, gittim onları kovmadı mı?
Öyle mi? <laughs> Ne yaptı anlatalım.
<laughs> Geldim de çıkmıyorum sen dedim.
Ne dediler?
<laughs> Ne gülüştüler ne diyorlar.
Peki.
Oldu, çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Çok memnun olduk vallahi.
Sağ olun.